Selam dostlar, ben Dizi Dedektifiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle Ben Bu Cihana Sığmazam altmış yedinci bölüm ikinci fragmanı hakkında konuşacağız. Finalden önce final gibi bir bölümün geldiğini söyleyebilirim. Analize başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Adım adım finale giden Ben Bu Cihana Sığmazam'ın son iki bölümü kaldı. Maalesef dostlar, yirmi sekiz Mayıs akşamı Ben bu Cihana Sığmazam altmış sekizinci bölümüyle ekranlara veda edecek. altmış yedinci bölümün ikinci fragmanına baktığımızda gerçekten finalden önce final gibi bir bölüm bizleri bekliyor. Fragman için şunu da ilave etmek istiyorum. Ben bu Cihana Sığmazam altmış yedinci bölüm ikinci fragmanı gerçekten bu sezonun en güzel fragmanı. Yani gider ayak güzel bir fragman nihayet yapabildiler. Hem müziğiyle hem sahneleriyle bence çok güzel bir fragman olmuş. Peki Ben bu Cihana Sığmazam altmış yedinci bölümde neler olacak? Fragman bize neler anlatıyor? Ben bu Cihana Sığmazam'ın bomba final senaryosu nedir? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Ben bu Cihana Sığmazam evreninde yaprak dökümü Erman Barka ile başlamıştı. Kayhan Serasker'in yani Yazı Turacı'nın da gelmesiyle hızlanmıştı. Bu bölümde pek çok oyuncu ölerek diziye veda edecek. Sandıkçıoğlu, Beton, Maytap ve dizimize yeni katılan Savcı bu bölümde ölerek diziden ayrılacak. Yalnız bölümün finalinde ölecek sürpriz bir karakterimiz daha var. Peki kim bu karakter? Şimdi sizlere soruyorum arkadaşlar. Bekleyeceğim, yorumlara yazın. Ben bu Cihana Sığmazam'ın altmış yedinci bölümün finalinde, bölümün sonunda ölecek olan karakter kim? Yazdınız mı? Tahmin edebilen oldu mu çok merak ediyorum. Evet, şimdi söylüyorum dostlar. Ben bu Cihana Sığmazam'ın altmış yedinci bölümünün final sahnesinde ölecek olan karakterimiz tabii ki Cezayir Türk. Cezayir Türk altmış yedinci bölümün final sahnesinde Turan'ın tuzağına düşerek, bombalı tuzağına düşerek ölecek. Maalesef Cezayir Türk altmış yedinci bölümün sonunda ölecek dostlar. Yanlış duymadınız. Cezayir Türk ölecek. Yani ben öyle olacağını düşünüyorum. Fragmandan vardığım sonuç, fragmandan yaptığım analiz bu şekilde. Ama nasıl ölecek? İşte burada Ben bu Cihana Sığmazam'ın bomba final senaryosuna ufaktan bir değinmiş olacağım. Cezayir Türk'ün ölümü çok uzun sürmeyecek arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz böyle uzun sürmeyen ölüm mü olur? Ben bu Cihana Sığmazam'da oluyor biliyorsunuz. Bazen uzun süren ölümler de oluyor, uzun sürmeyen ölümler de oluyor. Cezayir Türk'ün ölümü çok uzun sürmeyecek. Şöyle anlatayım sizlere. Cezayir Türk tabii ki o düştüğü tuzaktan kurtulacak ve Tura'yı haklamak için ölüm ultisini kullanacak. Yani Ben bu Cihana Sığmazam'ın bomba final senaryosu Cezayir Türk'ün ölüm üzerinden dönecek gibi görünüyor. Cezayir Türk altmış yedinci bölümün sonunda öldü gibi gösterilip hatta altmış sekizinci bölüm yani final bölümünün ilk yarısında da yine Cezayir Türk öldü gibi gösterilip sonradan bir anda ortaya çıkıp Tuğra'yı haklayacak diye, Tuğra'yı öldürecek diye düşünüyorum. Hatırlarsanız ilk sezonda bunu Tatavlalı'ya karşı da yapmıştı. Kendini öldü gibi gösterip Tatavlalı'nın karşısına çıkmıştı ve onu yakalamıştı. Buna benzer bir durumu Ben Bu Cihana Sığmazam'ın final senaryosunda göreceğiz. Ama tabii ki sadece bundan ibaret olmayacak. Benim tahminimce Ben Bu Cihana Sığmazam'ın final bölümünde Ben Bu Cihana Sığmazam'dan sonra gelecek projeye dair ipuçlarında yer alacağını düşünüyorum. Şimdi böyle bir söylenti var. Oktay Kaynarca'nın Ben Bu Cihana Sığmazam'dan sonra başka bir projeye başlayacağına dair bir söylenti var. Yani Oktay Kaynarca'nın böyle bir beklenti var. Kendisinde de böyle bir istek olduğunu düşünüyorum. Yeni bir projeye başlama isteği olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla ilgili şu anda elimde somut veri yok. Ama olduğunda ya da bu konuyla ilgili fikirlerim oluştuğunda, bir şeyler öğrendiğimde ayrı bir video olarak sizlerle paylaşacağım. Beni takipte kalmaya devam edin dostlar. Oktay Kaynarca'nın yeni projesiyle ilgili ilk haberleri yine size video olarak aktaracağım. Dediğim gibi ben final bölümünde bu anlattıklarımdan çok daha fazla şeyi göreceğimizi düşünüyorum. Final bölümü geldiğinde, final fragmanı çıktığında tekrardan üzerinde konuşuruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bana destek olmak için de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.